Welcome to Brawl Stars. Hepinize merhaba. Bugün Best Friend'imden oyun oynuyorum. Biraz sesi çok çıktı, biraz kısalım.
She's too wrapped up in herself. #haters. Gotta get rid of that smell. And I Try my new perfume. And I Hashtag no filter. And I oops. Totally, totally not getting a friendship bracelet. I'm only here for the trophies.
Arkadaşlar, sesimi kapatmışım. Biraz dışarı çıkıyorum. Bye. Yok, biraz dururum. Allah Allah, kral ya, çıksana dışarı. Yok, çıksan yok. Video çekiyor. Sanki çok ünlüyüm ya. Herkes beni izliyor, önüne gelen herkes.
Arkadaşlar like'ım, abonem bile 4 abone bir bokuma yaramıyor yani. Lütfen. Zaten çok sinirliyim bu aralar. Manifest hakkında bir şeyler olmuş, çıldıracağım. Anlatabiliyorsam eyvallah. Neyse. Biraz dışarı çıkacağım. Yok biraz dururum.
They say she's too wrapped up in herself.
Çok zahmet ediyorsun.
Hashtag haters.
Çok. Benden vakit ayırmakta çok kötü şeyler yapıyorsun. Bence zaten burada arkadaşımsın, bu videoyu izleyeceksin biliyorum ama kesin şey yazacak bu videonun altına yazarsa eğer. Ne diyecektim? Bak unuttum yo ölünce. Şimdi ne yapacağım ben? Unuttum arkadaşlar. Aklıma gelirse söylerim. Şu an az önce ne dedim bile unuttum, yemin ediyorum. Benim beynim yok ya. Kes.
I perfume.
Kes. Kupam kasını. Kupa kasıyorum. Çok zahmet etti vallahi diyorum. Keşke dışarı çıksaydı, benle vakit ayırmasaydı. Boş bir insanım yani. Boş bir insanım. Çık git, çık git. Salak. Hıyarımına. Uzaklaş. Adam ol. İnsan ol. Yeter. Çıkmış arkadaşlar, oynamadığına göre çıkmış oyundan. Hareket et biraz. Oyna, zıpla. İnanalım senin oyunda olduğuna. Hep bu emoji yapıyor. Demek ki bot şu an bu. Şu an bu bir bot. Tek başıma bıraktı beni. Videoda sen ya. İnternet deyip çıktı kesin valla. Neyse. Neyse. İkinciyiz. Seni ikinciliğe kadar çıkardım, adam ol. Haddini bil. <gasps> Çevrim dışı. Vay mamız. Öyleli. Zaten Ender bile yüzümüze gülmüyor. Çık git Yusuf, çık git. Arkadaşlar yine tek başıma bıraktık beni. Ve dedi ki bana kupa kasalım gel. Video çekiyorum. Ay biraz dururum öyle girerim.
Çık gidin. Kupa bile kasamadım şu an. Neyse, tek hesaplaşma açıyorum. Ben tek başımayım şu an. İsterseniz beni arkadaşlar eklerseniz çok iyi şeyler başarırız yani, çok iyi şeyler. Bu arada ben çekiliş yapıyorum size kendimce. Ama çekilişi maalesef sıçtınız içine. PKXD videolarımı izlerseniz nedenleri orada.
They say she's too wrapped up in herself.
En son çektiğim 2 PKXD videosunu izlerseniz bulursunuz nedenini. 3 veya 2 her neyse. Abi şaka mı?
They say she's too wrapped up in herself.
Zıgıma zıgıma boy, zıgıma boy, zıgıma boy. Akaresi femali. Bu arada beni çıldırtmayın arkadaşlar ya. Çıldırtmayın lütfen. Bu videoları izleyen insanlar lütfen diyorum arkadaşlar. Tüm beni rezil etmek istiyorsanız, benden nefret edip rezil etmeye çalışıyorsanız beni tüm aleme şikayet edin ki bana abone ve like atın. Okey? Angır. Okey? Angır onay. Onay bekliyorum. Onay bekliyorum. Lütfen uzaklaş benden. Hem ellerim bağlı hem... Ya! Kupamın içinden geçti. Daha ne
I'm only here for the trophies.
Beni izleyen kimdi az önce? Çıldıracağım. Hani kupa kazacaktık? Kupa kasmıyoruz bundan sonra seninle videolarda.
They say she's too wrapped up in herself.
Bundan sonraki videom kuzenimle mi olsun yoksa Yusuf'la mı? Söyleyin lan. Lan. PKXD bu benim dünyam, PKXD bu benim tayfa. Sıkma sıkma var, sıkma bot, sıkma bot. Kes.
Gotta get rid of that now.
Abi sıfır kupaya indiriyorum şu an ya. Ağlayacağım ya. Çıkın gidin ya.
They say she's too wrapped up in herself.
Videonun amacı kupa kasmaktı hani.
Öyle olsun. Öyle olsun. Çıkın gidin. Kupa kasmak için bir daha hiç kimse öneri vermesin bana. Defol. Defol!